Yine zeka sorularını birlikte farklı açılardan bakarak çözmeye çalışalım. O zaman yeni sorumuz gelmesi için ben slayta geçiyorum. Evet. Buradaki sorularımız daha çok küplerin sayısıyla ilgili. Tabii bir görünenler var, bir de görünmeyen kısımlar var. Acaba, evet.
Biliyorum böyle soruları hocam.
Bakalım bunu nasıl kaç bulacağız?
Bir dakika. Ben kalemle işaretleyeyim o zaman.
Tamam olur. İşaretleyebilirsiniz de.
Şöyle ilk önce görünenleri yapayım. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Evet. Görünen 8.
Şu şeyin altında bir tane var. 9, 10, 10.
Evet.
10 tane var.
Evet. 10 tane var değil mi?
10 tane.
Evet. İlk sorumuz böyleydi. O zaman yeni soruya geçelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane var.
Cevabımız da 11. O zaman yeni bir küp sorusu geliyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane var yine.
Doğru. Bu da biraz kolaydı. Biraz zor gelecek şimdi. Burada arkadakileri de düşünebilme. Diyelim ki şurada 3 tane var. Dolayısıyla bak 1, 2, 3 diyoruz ya. Burada da 3 tane olduğunu gösteriyor. Burada da 3 tane var demektir. Çünkü aynı hizadalar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Arkada da 14, 13, 3 tane daha var arkada.
Bak burada bak bu 2 olduğu gibi bak burada 2 tane var ya şurada.
16 mı?
Dolayısıyla şurada da 2 tane var demektir. Çünkü aynı hizadalar. Buradaki yük havada duramaz. Bunun altında bir tane daha var yani şuradakinin. Onun için buraya 2 diyorsak şuraya 2 ise 2 de burada var 4. Şöyle sayabilirsin bak 1, 2, 3, bir tane de burada var 4 değil mi? Şu 4, burası 4.
Hı?
Burada 2 tane var. Çünkü bunun altında da var. 6, 2 de burada var. Buraya da 8, 3 de burada var. 11, 2 de burada var. 13, 3 de burada var. 16.
16.
Bakalım ben doğru saydım mı? Evet 16. Sen de zaten 16 dedin de ben şuradaki 1 saydım diye düşündüm. Ondan dolayı burada 2 var.
Yok, onu bir saymadım. Altını da saydım ben.
Tamam. O zaman doğru saymışsın. Ben şuradan hemen şunları sileyim.
Bu da ona benzer. Bu son küp de olabilir.
Şöyle bu küpler zormuş.
Evet, biraz üç boyutlu düşünmeyi gerektiriyor. Arkasındakini de dikkat edeceksin yani. Öndekine bakarak arkada kaç tane küp olduğunu tahmin edeceksin.
Bir dakika. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 altında var 9, 10 altında var 11, 12, 13, 14 arkasında var 15.
Hı. 15'i buldum.
15 buldum.
Bak 16 çıkıyor. Niye 16 çıkıyor? Bak şurada iki tane burada var. Şunun hemen az bir kısmı gözüküyor. Bu 2. Niye 2 olduğunu biliyoruz. Şurada iki tane olduğu için. 2, 4, 6 burada var. 2 de burada var. Şunun 6 ile beraber 8. Bir tane de burada var. Bununla beraber 9. Şu bununla beraber şu 10 olmuş oluyor. 3 tane de burada var. Şöyle şu üçünü düşünürsek 13 yaptı.
13, 13.
3 de burada var. 16.
Tamam, tamam anladım hocam.
Değil mi? Evet. Peki ben hemen siliyorum. Şuradan tamamını hemen silmesi o yönüyle güzel. Yeni sorumuza geçelim. Evet. Burada da şifreleme yapılmış. Böyle hiç soruyla karşılaştın mı daha önce? Belki ilk defa görüyordur.
Hayır.
Eşleştirme var. Yani burada sözcükler verilmiş. Bak burada sözcükler var. Bu sözcükleri simgeleştirmişler. Eşleştirme yapmış. Eşleştirme. Yani bunun her bir harfi bir sembole karşılık geliyor. Her bir harf. Dolayısıyla hangi harfin hangi sembole geldiğini anlayabilmek için sembollerin üzerinden gideceğiz. Bize diyor ki meleği bulmamızı istiyor. Melik, pardon, Melik. Ve şurada bak 3 tane K var bak. Bir burada var. 1, 2, benim kalemim güzel çizmiyor. 3. Yani burada 3 tane K olduğuna göre sonundakilerin 3 tanesi aynı olanlar K'dir. Bak bu demek ki K. Niye? Çünkü 3 tane var. Gördün mü? Bunlar onu gösteriyor yani. 3 tane buradaki 4 kelimenin 3 tanesinde K var. Buradaki Heh.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şurada da K yok mu?
Nerede?
İşaretlediğim yerde.
Var var. Evet burada da var da ben şimdi K'yi tam net görme için diyorum yani. K'yi bulma için. Çünkü sonuçta 3 tane harflerin yani 3 kelimenin pardon 4 kelimenin 3'ünde K harfi var. O zaman buradaki sembollerin 3 tanesinde de aynı olan K harfidir. Yani burada K'yi bulmuş olduk.
O zaman şunu elememiz lazım.
Dolayısıyla
İlk önce şunu elememiz lazım.
burada da K var yani. Evet.
Sonunda panda var çünkü.
Yapayım. Tamam. Dolayısıyla sonuç K'ymiş. Yani son şeyi harfi K. Bizden de Melik diyor. M'yi bulmaya çalışalım şimdi de. Bakıyoruz. Başta da iki tane M var. Demek ki buradaki dört tane sembolün aynı olan iki tanesi M'dir. Mesela burada M, burada M değil mi?
Ben cevabı buldum.
Şu M'yi bulduk. Biri burada, biri de burada.
Cevabı buldum ben.
Hangisi? Bunu diyorsun değil mi?
Hı hı.
Evet. Bakalım doğru mu? Niye o değil?
Aa, ben şu şeyi görmedim. Şöyle gördüm. Baştaki pandayı görmedim.
Evet. M'yi bulduk ama İ'yi de bulmamız gerekiyordu. Çünkü diyor, bak 3 tane E var. Burada da 3 tane şunun E olduğunu görüyoruz. Niye E? Çünkü 3 tane var bundan. Biri de burada. Biri de burada bak. Bizim sondan ikinci harfimiz E olmayacak, İ olacak. Dolayısıyla sondan ikinci olan şudur. Evet. Yani bu İ harfi olmuş oluyor. Aslında doğru cevabımız bizim bu. Buradakiyle zaten buradaki de aynı dikkat edersen. Yani Melik. Bir buna benzer bu bir alıştırma gibi olmuş olsun. Bu ilk öğrenme örnek şeyi. Bir tane daha soralım bakalım bunu nasıl bulacağız. Burada da Asya kelimesini bulacağız. A'yı bulursak zaten Asya'yı daha iyi buluruz. Mesela yine aynı mantıkla gidebiliriz Nurefşan. Şimdi bak 3 tane A var kelimelerin sonunda. Dolayısıyla buradaki sembollerin üçünde de sonunda aynı olması lazım. O zaman üçünde de aynı olan şurada ben mesela ne görüyorum? Daire var. 3 tane daire. İkisi burada, biri de burada. O zaman demek ki bu daireler ne olmuş oluyor? A harfi oluyor. A. Evet. Bizden de bu daire A ise o zaman şu başta da Asya olacak. Başında da daire olması lazım. Öyleyse başka da zaten başında A olan yok. Yani burası daire olacak. Başı sonu da daire olacak. Hem başı hem sonu daire olan sembollere baktığımızda bunu nerede görüyoruz? Evet. A şıkkında. Yani en baştakinde. Çünkü bak hem burada var hem de burada var A. Dolayısıyla Asya bu olmuş oluyor. Bu şekilde. Yani bu sorunun cevabı da ne olmuş oldu? A olmuş oldu. Evet. Böyle bir de şey var. Yine bir mantık sorusu. Bize mantar yazmış. Acaba diyor aşağıdaki semboller hangisi olur mantarın karşılığı? Şimdi burada iki önemli ipucu var bizim için.
Bir dakika hocam.
Hı, tamam.
Ben A'ları buldum da ilk önce. İki tane A var burada. İki tane de B şıkkında iki renk var.
Evet.
B olabilir cevap.
Değil mi bak? Çünkü A'lar olduğuna göre bu A'ların olduğu yerler aynı olmalı. Aynı olan B şıkkında bu şekilde sembolle gösterilmiş. Başka da zaten B şıkkı aynı olanlar diğer şıklarda yok. Doğru bildin. Çünkü burada sembollerden yararlanarak B şıkkı olduğunu anlamış olduk. Evet. Peki. Yeni soruya geldik. Bu soruda biraz zihinden toplama yapmayla ilgili veya çıkarma yapmayla ilgili. Yukarıda bize örnek vermiş. Bu örneklerden yararlanarak aşağıda toplama mı yapacağız, çıkarma mı yapacağız? Onu bulmaya çalışacağız. Yukarıda açıklaması var ama istersen açıklamasını okuyabiliriz.
Bir dakika okuyayım ben orayı.
Kutucuklar verilmiş.
Bir dakika.
Dolayısıyla bunların içindekileri sayıları toplamı 100 olacak şekilde ekleyeceğiz ya da çıkaracağız. İçerideki sayılar toplamı 100'den büyükse eksi yapacağız. Küçükse artı. Mesela örnek olarak da burada yapmış. Buradakilerin toplamı topladığımızda kaç yapıyor? Zaten 40, 50 daha 90, 20 daha koyduk mu 110, 30 daha koyarsak 140. Dolayısıyla 140, 100'ün üzerinde eksi 40 diyoruz. Buraya eksi yapıyoruz. Buraya da 40 yazıyoruz. Yani,
Şey bu yeşillerin toplamı, şu yeşilin toplamları 95 oluyor.
he. O zaman 100'e tamamlamak için buraya ne yapmamız lazım?
Bir dakika, yanlış toplamadıysam evet.
Eksi mi olacak, artı mı?
Artı olacak.
Evet, artı olacak. Değil mi?
Artı 5.
Kaç eklememiz lazım?
5.
Artı 5. Tamam, güzel.
Evet.
Bunu bulduk.
40, 30 daha 70.
70. 100'e kaç olması gerekiyor?
30. 30.
30 değil mi? 30 daha eklersek burası da 100 olmuş olacak. Doğru, güzel. Üçüncüsü acaba burada nasıl olacak?
Bir dakika, onu topluyorum.
Evet. 21 ile 24'ü toplarsak bu ikisini 45 ediyor. 17 ile 18 toplam.
96. 96 oluyor.
18 toplar 35, 45. 35, 45 toplarsak 80. 16 daha 96. 100'e kaç kalıyor?
Artı 4.
Artı, evet 4. 4 olacak. Yani bu da bu şekilde. Yani zihinden işlem yapmayı geliştirmeye yönelik bir soruydu. Yeni bir sorumuz geliyor o zaman. Hazırsan.
Evet.
Tamam hocam.
Tamam. Örnek vermiş. Örneğe göre aşağıdakileri yapmamızı istiyor.
Şimdi ben anladım da nasıl anlatacağım bilmiyorum.
Yani kural şu.
6, 4 daha 10, 17.
Evet. Öyle bir iki rakam kullanacağız ki o iki rakamın toplamı 17 olacak ama buradaki rakamları kullanmadan 17'yi bulacağız.
Ha,
Yani hangi iki rakamla 17'yi elde ederiz? Tek rakamlı sayılardan oluşacak.
9 ve 8.
Evet, değil mi? 9 olacak, değil mi? 9'a 8. O zaman 17'yi buluyoruz. Evet. 9, 8. Peki aynı şeyi aşağıda da yapmaya çalışalım.
25 oluyor onların toplamları.
Evet. Yine bu 3 rakamı kullanmadan biz farklı 3 rakamla 25'i elde edeceğiz.
Farklı rakamlar mı olacak hepsi?
Evet, yani 8, 7 ve 10'u kullanmadan bu üçünden farklı rakamlardan olacak. Burada artık iki rakamlı kullanabiliriz.
16, 4 ve 5.
Tabii olur. 16, 4, 20 yapar. Bir de 5 yazarsak diyorsun. 25 elde ederiz. Tamam, doğru. Geçelim 6'a. Bu sefer diyor ki 10 ile 2'yi toplayacaksın. 12 yapıyor.
12.
3 rakamla 12 elde edeceksin. 10 ve 2 kullanmadan.
Tamam. 6, 2 ve 4.
Hayır. 6, 2, 2 var.
Pardon, 2 var. 6, 3 ve 6. Yine 3'ü kullanmam lazım ama olmuyor.
Tabii olmuyor. 6, 3 de olmuyor. Düşün bak.
7, 4, 1.
Evet. Şimdi oldu değil mi? 7, 4 daha 11 ediyor. Bir daha eklersek 12 bulmuş oluruz. Tamam. Bu da oldu. Şimdi hızlıca bunu bulmaya çalış. 7 ile 4 toplamış. Kaç eder?
11.
11'i. Bu sefer 4 rakamla 11'i bulmamızı istiyor.
11 Dakika.
Evet. Düşünerek buradan şimdi farklı 4 rakam kullanacağız. O 4 rakamın içerisinde 7 ve 4'ü kullanmayacağız. Ve sonuçta 11'i elde edeceğiz.
6, 2, 3.
6, 2, 3, 11 ediyor ama 3 rakam kullandık. 4 rakam kullanacağız.
Ha, 4 mü?
Evet. Hangilerini kullanalım?
6, 2 daha 8, 8, 1 daha 10, 8, 1 daha 9, 9, 2 daha 11.
Birini 6. Bir dakika. 6'tan sonra ikinci rakam kaç dedin?
Bir dakika ya, kafam karıştı. 6,
Evet.
1 olsun, 7 olsun,
Tamam. 7. Şimdi iki rakamla 4'ü elde edeceksin.
2 olsun.
Olmaz işte. 2'yi yazarsan artık bir daha 2 yazmamız lazım.
Bir daha 2 yazmam lazım.
Olmadı.
Bir dakika, bir daha yapayım.
Tamam. Hepsini sildim bu sefer. Birini sileceğim derken. Yukarıya da silmiş olduk. Olsun. Biz şimdi 7 ile 4'ün toplamındayız.
7, 2 olsun.
7 yazamayız. Hayır. 7 var.
Pardon, 5,
5 olur.
5, 2 daha 7, 3 daha 10, 1 daha 11.
Evet. Evet. Bu sefer oldu. 3 daha 10. 1 daha 11. Tamam. Geldik son şeye, soru kısmına. Burada da toplarsak 11 ile 9 toplarsak kaç eder? 11, 9, 20. Çünkü 9'a 1 ekleyince 10 ediyor. 10 da burada var. İkisi 20 yapıyor. 5 daha 25. Bu sefer yine 25'i 4 rakamla elde etmek istiyoruz. Fakat yine buradaki soldaki 3 rakamı kullanmadan, yani 5, 11 ve 9 kullanmadan toplamları 25 etsin 4 rakamın.
Ben buldum galiba. 6, 4, 5 ve 10.
Al. 5 var. 5 var.
Aa,
5 var.
7, 8,
Peki 7 yazdık, 8 yazdık. İkisi ne yaptı? 15 yaptı.
15,
Şimdi 10 elde edeceğiz. İki rakam kullanarak.
6,
Evet. Ve geriye ne kaldı?
bir dakika kaç oldu? 20, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 oldu.
Evet.
4.
4. Evet, 4 daha eklediğimiz zaman toplamlarını 25 ulaşmış oluyoruz. Evet. Bu da böyle farklı bir soru tarzı. Farklı rakamlar kullanaraktan istenilen rakamı bulmuş olduk biz de. Peki. Devam edelim o zaman. Evet. Burada da iki tane şekil vermiş. Daire ve dörtgen. Kaç tane daire, kaç tane dörtgen var diyor. Önce daireleri bulalım istersen.
<laughs> Bence de.
Evet.
1, 2, 3, 4. Şunları sayıyor muyuz?
Hayır, onlar daire olmuyor tam. Yani biz normal düzgün daireleri sayalım.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane var ya hocam.
5 tane. Evet. 5 taneymiş. Doğru.
Kolaymış.
Evet, bu kolay. Bir kolay, birazcık zor var ondan sonra. O da çok zor değil aslında. Buradaki şeyi soruyor.
Evet, o da çok zor değil.
Dörtgenleri soruyor. Kaç tane?
Baktım orada.
Evet, kaç tane dörtgen var? Bir de onu bulmaya çalışalım.
Kare mi dikdörtgen mi?
Dörtgen. Ne kare ne dikdörtgen. Dörtgen. Yani dört kenarlı olduğu zaman yeterli.
Şöyle mi?
Yani dikdörtgen de bir dörtgendir. Evet. Onu düşündüğün zaman.
Ha, tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Heh. Evet.
Şu ana kadar 8 tane buldum.
Evet. 8 tane.
Hı, tamam.
Doğru cevap da 8. Tamam. Geçiyorum. Yeni bir soruya. Evet. Bu da yine sembollerle rakamları bulmaya yönelik. Burada bizde daire vermiş, üçgen vermiş ve 16'yı bulmuş. Nasıl buluruz bunu?
7, 7, 14 ve 2. Şunlar iki tane aynı olduğu için öyle düşündüm.
Evet. Aslında bak biz ikinci sıradan şu dairelerin kaç olduğunu bulabiliriz. Buraya bakaraktan. Bak.
Bir dakika.
Toplamları 20'ymiş. Burada da 8 var.
Ben bir dakika onu düşünüyorum da 12.
Şimdi 12. Şimdi 20'den 8 çıkardık 12. O zaman 3 tane daire 12 ise bir daire kaçtır?
4.
4. O zaman her bir daire 4.
4, 4, 8. 8. O zaman üçgende 8 oluyor.
Üçgende 8'miş.
8. O zaman şöyle bu 4, bu 8, 8, 4 daha 12.
Evet.
Yani burada sayı vermemiş ki.
İşte yıldızı nasıl bulacağız? Yıldızı bulmak için bak yıldızı da şuradan bulmaya çalışacağız.
Ya oradan buldum, evet.
Heh.
Şimdi 8'den de 4 çıkarırsak 4 kalır.
Evet. Dolayısıyla bunların her birisi kaçmış?
O zaman 4 oluyor. O da 4 oluyor bir tanesi. 1 oluyor.
Her birisi 1'miş değil mi? Her birisi 1. Toplamı 4 ediyor.
Evet. O zaman üstteki 3 karede 1 oluyor.
O zaman
Evet.
evet, bu da 1.
8, 4 daha 12, 13.
Hı. Dolayısıyla yıldızımızı bulduk mu şimdi?
Evet, 13.
Yıldızımız 13'müş.
Evet. Burayı toplarsak o zaman bak aşağıya geldik şimdi. Kaç tane yıldızımız var?
13. Bir dakika, kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane var.
5 tanesi onarlar 50 eder. 5 tane 3 kaç eder?
Evet. Bir dakika, kafam karıştı.
Bak şöyle yapabiliriz.
65 mi?
Evet, 65 yapar. 3 kere 5 15. 5 tane yıldız onlardan 50 de o. Toplarsak 65. Dolayısıyla ne yapmış bu şimdi? 65'miş.
65. Bir dakika, şöyle yazayım mı ben?
Tamam.
Alttakini bulmaya çalışıyorum şu an.
Bu 65 ise 65'ten 1 çıkarıyor değil mi? 65'ten 1 çıkarırsak kaç kalır?
64.
64. Ben şuraya yazayım 64 diye. 64'ten de bölü 8 yaptığımızda
8 kalıyor geriye.
geriye kaç kalıyor? 8.
8. Cevap 8.
Yani o zaman bizim cevabımız kaç olmuş oluyor?
8.
8. Değil mi? Evet.
Hı hı.
Bu sorunun cevabı 8'miş. Zor gibi görünüyor ama sembolleri, rakamlarını yerine koyunca sonuca ulaşıyor insan, değil mi?
Kolay.
Güzel bir soru. Evet. Peki. Şimdi bir de hafıza ile ilgili var. Nurefşan. Buradaki şekillere bakacaksın. Sıralarına, renklerine ve bunlarla ilgili şimdi hafızamıza alacağız. Bunlarla ilgili soru gelecek.
Bir dakika. Hı hı, bir dakika.
Tamam mı?
Tamam gibi.
Hadi.
Son kez bakayım. Tamam.
Tamam. Bu iki yerdeki diyor hangisi olabilir aşağılardan diyor. Aşağıda diyor.
B.
B şıkkı diyorsun. Yani bu ikisi diyorsun.
Hı hı.
Bakalım doğru mu? Evet. Bunu bildin. Güzeldi. Peki o zaman yeni bir soru daha geçelim. Artık sona yaklaştık. Son soru da olabilir. 4 tane yine emoji var.
Bunu da mı aklımda tutacağım şimdi?
Evet, aklımıza tutuyoruz. Sıralarını, renklerini, yerlerini. Burada mesela işte şaşırmış. Burada 2 tane kalpli var. Burada dilini çıkarmış. Ve ona göre bununla ilgili soru gelecek. Tamam mıyız?
Tamam. Tamam.
Acaba hangisi?
Bu da B.
Bu da B diyorsun bakalım. Güzel. Bunu da bildin. Tebrikler. Aferin. Evet. Zannedersem bugünkü sorularımız böyle birkaç çeşitli. Bundan sonra da bu zannedersem son sorumuzdu. Bakalım. Evet. Bu kadarmış zaten. Burada bitirmiş olduk. Son sorularda da iyiydin. Genel olarak da öyle. Genelde başarılıydın. Tebrik ediyoruz o anlamda. Aferin.
Teşekkürler hocam.
Hı hı. Evet, bugünlük şeyimiz beyin jimnastiği sorularımız bu kadar. Daha sonrakilerde yine birlikte oluruz. Devam ederiz. Tekrar teşekkürler.
Tamam hocam.
Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz hocam.
Hadi iyi akşamlar.